Otelin sahil kısmı ileriden başlıyor. Bu şekilde uzanıyor. Ben şu an iskeledeyim. Gördüğünüz gibi deniz de oldukça güzel ve temiz. Görüyorsunuz. İkinci bir iskelesi daha var ileride. Orası biraz daha uzun. Doğası bu şekilde. Arkada dağlar uzanıyor. Bu şekilde. Otel için genel olarak şunu diye söyleyebilirim. Otel çok güzel, çok e, doğal bir alanda. Hani bazı otellere bir kere gidersiniz, bir daha gitmezsiniz. Ama bu otel bence ikinci, üçüncü, üçüncü kez gelinebilecek bir otel. E, tek sıkıntı burada yer sıkıntısı var şezlonglarda. Ayrıca yemeklerde çok fazla sıra var e, ve çok kalabalık. Restoranı çok dar, ufak. E, ne kadar restoran büyük gibi görünse de dar, ufak. E, ayrıca yemekleri güzel değil.